Neden kan vermedin?
Asıl sen neden kanımı istedin baba?
Kanını neden istediğimi bilmiyorsan neden kaçıyorsun oğlum? Ha?
Yoklar işte, kapı duvar.
Benim ayarladığım hastanede değiller. Başka bir yere götürmüş.
Ara öğren o zaman nereye götürmüşler. Bana ne ağlanıyorsun Şeniz Hanım? Ah, ağlanacaksın tabii. Bundan sonra biz değil sen ağlanacaksın.
Kendinize gelin Neriman Hanım. Aynı gemideyiz.
Gemi battı artık Şeniz Hanım. Torunumu bir kaşık suda boğmana izin vermeyeceğim. Eğer babası oğlunun yakasına yapıştıysa... Torunumu neye, nasıl zorladığım bir bir dökülecek ortaya. Bundan sonra biz değil sen yanacaksın.
Kan ver istedim. Erkekliğini, adamlığını, evlatlığını ispat etmen için kan ver istedim. Çünkü ben senin o ananın kasasında sakladığı zımbırtının içinde o kızın anasının görmediği bir şey gördüm. O kızın sen gidiyorsun diye senin adınla yana yakıla, bağıra çağıra dövünmesini istedim.
Haberin var değil mi? Cenk'in Amerika'ya gittiğini biliyorsun ve mutlu oluyorsun değil mi?
Yutkundum. Dokuz boğum ya. Nefeslendim, sustum sonra. Arkasından istihareye yattım. Yok. Yok ama yok. Ben izlediklerimi kaldıramadım. Aklımın içine düşen kurdu bir kenara atamadım. Bir şüpheyle kıvranmaktansa kararttım gözümü, sessiz sedasız o kurdu içimden söke söke fırlatıp atmak istedim. Şimdi sana dönelim, uzat kolunu, kan ver desem,
Hadi dönelim baba.
ben o hastaneye bir kere girdim. Bastığım yere değil, ciğerimi çiğneye çiğneye girdim. Sen, oğlum, babasını geri çıkardı. Şimdi bir ciğer daha sökmenin lüzumu yok.
Ben anlamadım şimdi baba. Ne oldu, vaz mı geçtin yani?
Nedim'den de kan aldılar. Sonucunu aldığımızda o bebeğin babası Nedim değil de başka biri çıkarsa eğer... Bak, bak o zaman baba oğul çıkarırız ciğerleri, sereriz yere, üstüne basa basa döneriz hastaneye. Olur mu?
Nerede kaldınız ya? Kapılarda kaldım.
Eve kadar girmeyeceksiniz herhalde Şenol Bey.
Agah Bey bir şeye ihtiyaç olursa diye beklememizi...
Bir şeye ihtiyaç yok.
Ben Agah Bey'e yine de bir sorayım.
Söyle bakayım şimdi. Ne yaptılar sana hastanede?
Babalık testi yaptılar. Ee, bir şey söylemeyecek misin anne?
Beni Agah Bey'e götür.
Ne yaptın kız sen? Ne yaptın kız sen? Yürü.
Kan vermedin. Önemli olan bu.
Ne önemi var anne? Nedim verdi. O bebeğin Nedim'den olmadığı anlaşılınca babam gidip sütçünün değil benim yakama yapışacak.
Soğukkanlı olmak zorundayız.
Bitti artık anne, bitti. Görmüyor musun?
Bitti. Peki bitti. Bittiyse neden gerçeği babana söylemedin?
Kaldırabileceğini bilsem söylerdim anne. Ya diğerlerinin ne durumda olduğu hiç umurunda bile değil değil mi senin? Sadece bizim başımıza gelecekleri düşünüyorsun. Babama nasıl bir utanç yaşatacağımla ilgilenmiyorsun bile, düşünmüyorsun bile. Ya babamı ezeceğim ben, babamı. Adamı Nedim'in suratına bakamaz hale getireceğim. Hele Cemre, onu öyle bir duruma düşüreceğim ki, öyle midesi bulanacak ki benden. Ben de evli kaldığı her saniye için utanç duyacak kız. Sadece kendi onurumu değil, onun da onurunu ayaklar altına almış olacağım.
Karısına güvenmeyen adam karısının yaptığı teste güvenir mi? Hem oğluna hem karısına güvenmeyen adam bana güvenecek değil ya. Sormayacak mısın sen bana? Ha? Agah Bey'in şüpheleri doğru mu demeyecek misin anne ha?
Sormam. Ben kızıma öyle şey sormam. Agah Bey.
Anne, bize biraz müsaade eder misin?
Sen bize müsaade edeceksin gelin. Şimdi çık bakalım dışarı.
Agah Bey, çok önemli bir şey konuşuyorduk.
Biz annenle konuşacağız.
Anne, iyi misin?
Gelin, çık dışarı dedim. Yüzünden belli. İçindeki kurt sana da düşmüş.
Ben senin içindeki o kurdu alır. Ben kızıma iftira attırmam.
Yanlış yaptık anne. Ya kimsenin yüzüne bakamayacağım ben. Babamın, Cemre'nin, Damla'nın, kendi kardeşimin bile yüzüne bakamayacağım anne. O çocuk bana baba diyerek büyüyecek ve ben o çocuğun bile yüzüne bakamayacağım.
Saçmalama, o çocuk sana baba falan demeyecek. E şu haline bak. Test sonucunu beklemeden çözüleceksin neredeyse. Topla artık kendini. Bu uçurumun kenarına ilk defa gelişimiz değil. Bunu da atlatırsak, hatta bunu da atlatırsak son da olmayacak.
Bunu atlatamayacağımızı çok iyi biliyorsun anne. Ne olacağını sen de biliyorsun. Sadece zaman kazanmaya çalışıyorsun. Biliyorum çünkü ben de aynısını yapıyorum.
Şu rahatlığa bak. Ay aklımı başında tut ya Rabbi.
Babaanne, orada söylenip durmasana ya. Bavullarını hazırlasana. Bu bavulların hazırda beklemesi lazım. Kırıta kırıta köşke dönüyoruz diyorum sana.
Ha, kırıta kırıta ha? Kırıta kırıta öyle mi? E sonra ne olacak Ceren Hanım? Zil vereyim de takıp oyna bari. Şu kurduğun hayallere bak. Sen iyice kafayı yedin Ceren. Tamam, ben de kafamı dik tuttum kızına karşı. Kızın ayağı öyle değil. Agah Bey ne yapacak acaba? Bütün bu rezaletin üstüne oğlunu affeder mi zannediyorsun? Hadi bebeğe kıyamadı. Kıysa ne olacak ayol? Bunlarınki gösteriş. Bütün para, pul, mal, mülk hepsi Nedim Efendi'nin. Yarın öbür gün o beğenmediğin Nedim Efendi iyileşip ayağa kalkınca senden de o kızıldan da yaptıklarınızın acısını çıkartmayacak mı zannediyorsun? Sen şimdi güle oynaya topla bakayım bavulunu. Bakalım bu bavul köşke mi gidecek yoksa ta cehennemin dibine mi gidecek?
Öyle bir gözün dönmüş ki senin. Sen babalık nedir unutmuşsun. Benim kızımla kendi oğluna iftira atacak kadar gözün kararmış senin. Ben bu yüzden mi izlettim o görüntüleri sana? Bu yüzden mi kızımın kabahatini ortalığa döktüm? Sen o kabahati al, olmadık yerlere götür diye mi?
Seher, bak benim bu oğlum...
Senin oğlun benim kızımla evli. Benim iftira attığın kızımın ablasıyla evli.
İşte ben de bu sebeple sessiz sedasız olsun istedim ya Seher Hanım. Kurt benim içimde kalsın, su bulanmasın istedim. Ama seni hesap edemedim tabii.
Edemezsin. Ve eğer korktuğun gibiyse, eğer, eğer o iğrenç şüphe, işte o zaman ne beni ne yapacaklarımı hesap bile edemezsin Agah Bey.
Babanın izlediği görüntü küçücük bir kar tanesiydi. O küçücük kar tanesi babanın gözünü açtı, kar topu oldu. Çığ oldu. Bu iş bebekle kalmayacak. Bir gerçek diğerinin önünü açacak. İkimiz de gerçeklerin altında kalacağız. Seher Hanım arayınca açtım. Hastanede olduğunuzu da bu sayede öğrendim.
Devamını da biliyorsundur.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Agah? Sana Nedim'in babalık testini en başında göstermiştim. Şimdi bu babalık testi saçmalığı ne oluyor?
Sen o görüntülerin tamamını izlemedin mi Şeniz? Kasanda sakladığına göre izledin elbette.
İzlemeye tahammül edilecek gibi değildi. Ayrıca ne gördüğünü sana sormayacağım bile. Çünkü ne görmüş olursan ol, oğlunu böyle bir şeyle suçlamak ve dolaylı yoldan, ne dolaylısı, açık açık karını, beni böyle bir rezaletin içine atmak. Bizi nasıl böyle küçük düşürürsün ya? Oğlunu nasıl böyle ezersin?
Şeniz. Bak ne diyeceğim. Anne baba olarak ikimize de bir iyilik yap. Biz oğlunla baba oğul birbirimize bu iyiliği yaptık. Ve inan bana her şey çok daha iyi.
Neymiş o iyilik Agah'cığım? Mars'a bilet falan mı alayım?
Keşke satılıyor olsa da aile gitsek. Vallahi hiç fena fikir değil ha. Biz Karaçaylar için küçük, insanlık için büyük bir adım olurdu. Ta ki Mars'ı yörüngesinden çıkartıncaya kadar. Hepimizi ezip ayrı ayrı yerin dibine sokan bu konuyu hiç konuşmayalım istersen Şeniz. Lütfen. En azından birbirimize bu iyiliği yapalım.
Ne zamana kadar Agah? Testin sonucunu ne zaman alacaksın?
Sonucu aldığımda inan haberin olacak Şeniz. Çocuklara da geline de söyle. Bu gece herkesi sofrada göreceğim. Önemli.
Şu anda bundan önemli ne olabilir ki?
Öğrenirsin Şeniz. Yakında öğrenirsin.
Biz değil. Biz utanmayacağız. Bizi buna mecbur edenler utanacak. Biz utanmayacağız.
Vay. Birkaç ay önce biri gelip bize diyecek ki Cenk Karaçay hanım köylü olacak, gecelere zevcesiyle akacak. Büyük kadınsın Cemre. Heykeli dikilecek kadınsın.
İyi eğlenceler size.
Eyvallah.
Geçen akşam yalnız geldi ya. Fırçayı yemiş karısıyla gelmiş. Yalnız karısı da ne bileyim buraya geliyorsun. Cenk Karaçay'ın eşisin. İnsan biraz kendine özenir.
Ben ne yapıyorsun aynısını yap. Nasıl?
Kötü.
İyice baktın mı? Arabası yok orada, eminsin değil mi?
Kız geleceğim oraya. Vallahi saçını başını yolacağım senin. Yok diyorum sana. Cenk Efendi'nin arabası yok. Sen niye soruyorsun uğursuzu?
Ne yapacağım canım? Allah Allah. Merakımdan soruyorum. Kız babaanne. Demek Cemre'yi evde yalnız bırakıyor bu zırt pırt ha?
Hadi oradan be. Sen boşuna sormazsın. Bak şu halimizde rahat durmayacaksan.
İki dakika muhabbet edelim dedik ya. İyi kapatıyorum ben, iyi geceler.
Ya şu Nedim hikayesini bir anlatsana. Çok manyak oluyor. Çok sardık biz bir dönem ona.
Pardon, duyamadım. Nedim diyoruz, Nedim. Hani kaçırdın falan ya. Maceralar.
Nedim de kardeşinle evliydi değil mi?
Telefon. Cenk'in telefonu önemlidir, ben bir bakayım.
Oo, partideyiz. Müzik sesleri falan iyi. Ne oldu? Karını bıraktın, gecelere mi kaçmaya başladın sen? Son turlar bunlar biliyorsun değil mi? Artık gece hayatına veda etmen lazım çünkü seni bebekli bir hayat bekliyor babacık. Ayrıca gece gezmelerine kaçabildiğine göre sen de benim kadar rahatsın demek ki. E güzel. Kaderine razısın demek.
Ceren? Ceren beni duyuyor musun?
Duydu.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ablam beni duydu. Duysun. Duysun bana ne? Başın dertte. Kurtar bakalım. Ya da kurtarma. Biz nasılsa bir iki güne kadar patlıyoruz.
Ceren'in numarasının sende kayıtlı olduğunu bilmiyordum.
Ne bileyim ya, kaydetmişimdir işte, ne olacak ki?
Ya niye arıyor ki seni?
Bilmiyorum, onu sen söyle. Gerçi duymadım demiştin ama.
Gürültüden duymadım. Ayrıca beni değil, seni aradı.
Bizim araba nerede ya?
Cenk! Sana diyorum.
Ne diyorsun Cemre, anlamıyorum ben.
Cenk Karaçay mı o?
Niye arıyor ki seni?
Kızla kavga mı ediyorlar?
Karısı kızı mı o? Şu Nedim Karaçay'ı kaçıran.
Ya tekrar arasana.
Ben niye arayayım senin kardeşini bu saatte Cemre?
O niye arıyor seni? Cenk Bey, karı koca kavgası mı efendim? Cenk Bey, Cenk Bey, Cenk Bey. Bir açıklama yapar mısınız? Cenk Bey, Cenk Bey.
Neler vermeyecek misiniz?
Karı koca kavgası mı efendim? Cenk Bey.
Kıskançlık kavgası.
Ne için kıskandınız efendim? Neden kıskanmayın? Cenk Bey bir açıklama yapar mısınız?